Merhaba yasaklı sevdam. Bu gece bir eşkıya kadar yürekli ama bir serçe kadar ürkek geldim sana. Aslında şu an birkaç şehir ötemde değilsin. Senin sokağına, senin gecelerine benzemez. Buralar soğuk olur. Üşüme diye sobanın yanı başına koydum hayalini. Hani sokak lambasının dokunduğu yer, hani cam kenarı mı, can kenarı mı, benim bile adını koyamadığım orası işte. Bırak her zamanki gibi karanlık kalsın odam. Zaten konuşmaya zor ikna olmuş yüreğim. Utanırım, korkarım, susarım gözlerimi görürsen. Biliyor musun? Aslında hiç üşümedim. Hiç karanlıkta kalmadım. Ve hiç nefesime yenilip günahı yaşamadım senin dışında. Her gece hayalinin ateşiyle yanıp onunla aydınlandım. Onu sevdim, ona kul oldum, ona inandım. Ne çok demlendim yüreğimde, ne çok yudumladım seni ruhumla ve ne çok öldüm ben sana. Bir ben bilirim, bir de bu karanlık gece. Benimkisi yağmurla toprağın aşkı gibi. Buram buram sen kokuyor gecelerim. Senden habersiz seninle yaşadıklarımı anlatmak isterim ama nefesim utanır, mesafeler utanır, geceyi kovan güneş utanır. Sustuklarım dile gelse, aşkı yazan kalem utanır. Kalem tutan şair utanır. Can almaya Azrail utanır. Aslında bir şehir, bir gece, bir hece, bir nefes ötemdesin. Uzatsam ellerimi, belki de benden ötesin. Ama korkuyorum, korkuyorum sevdiğim. Ya sevmezsen, tutmazsan yüreğimi, ya söker alırsan hayalini gecelerimden, ya nefessiz kalırsam bu kahpe dünyada.
Yok sevdiğim, yok. Bende kalsın ölümler, bende kalsın üşümeler, bende kalsın hayalinle sevişmeler. Sen bile bilme seni içimde yaşadığımı, sen bile bilme seninle yaşlandığımı. Ama sadece, sadece seni sevdiğimi hisset. Seni sevdiğimi hisset.